Selamünaleyküm. Bugün Poppy Playtime iki oynayacağız. Chapter iki oynayacağız. iki değil. Hadi bakalım başlayalım. Yay. New game. Burada yeni oyuncağı tanıtacak. Burada gördüğümüz şey de o mavi yaratık olmalı.
Look at Mommy Longlegs, the coolest toy around. You can stretch your legs or hang her upside down. Try to twist and bend her in every kind of way. Now it's time to have some fun. Mommy Longlegs wants to play.
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways. She loves watching you play.
Uzatabilirsin,
When you're having fun, she's having fun.
çekebilirsin, döndürebilirsin. Ne zaman sen eğlenirsen o da eğlenir diyor.
The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time?
Playtime! Ee, kayıt programında herhangi bir problem var mı ona baktım bu arada. Poppy.
Wake up.
Wake up. Uyan dedim. Poppy Playtime Chapter iki. iki yapıyorum bu arada. Ve başlıyoruz. Oyunun yüklenmesini bekleyeceğiz biraz. Tamamdır. Düzeldi mi? Düzeldi her şey. Tamamdır. Devam. Aa, önceki bölümün bittiği yerdeyiz. Buradaki kapalı aç kapı açılmış sadece. Birader, bura pek tekinli bir yer, tekin bir yer değil ya. Bir, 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 bir tık korkutucu değil mi sizce de? Bak şu ışık falan. Buralardaki kapılar. Bura açılmıyor. Burada açılmıyor. Düz şu kapıya gideceğiz muhtemelen. Allah'ın belası ne diyorsun ya? Şöyle bir şeyler demeyin ya. Korkuyoruz. Kapı açılmıyor. Lan öyle oyun. Oyuncaktan nasıl kan çıkıyor oğlum? Burada buralara muhtemelen el koydu. Evet. Ama bir şey eksik. Bu taraftan geçeceğiz. Evet, yukarıda tutunabileceğim bir şey var.
Tamamdır. <laughs> Oğlum onu da öldürdük lan, yazık amına koyayım. Oyuncağı öldürdük ya. Birader bu kapı açılma sesleri niye bu kadar korkunç? Lan orada da öyle bir oyuncak var. Burada da öyle bir oyuncak var. Her yerde oyuncaklar var. Ama yaşamıyor. Normalde oyuncakların zaten yaşamaması gerekmiyor mu? Koş. Anahtar vardı orada, onu aldık. Oğlum niye bu kadar kötü ya bu kapı açılma sesleri? Daisy'yi aldım. <laughs> En son böyle bir yere gel- girdiğim zaman o mavi şey beni kovalamıştı. Bu korkutucu yer ya. Neyse burada bir şey yok. Ananı sikeyim.
Oh, uh, sorry. I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Here.
Şerefsiz pislik. Korkuttun. Korkutmaya çalışmamıştım diyor bir de. Adi. Namussuz.
<laughs> um, I wanted to thank you for freeing me.
Şerefsiz.
I was stuck in there for so long.
Beni
Thank you.
beni özgür bıraktığın için teşekkür ederim.
I'd like to pay you back. There's a train station nearby. It needs a code, and I have it.
Yakında bir tren istasyonu var.
We're gonna get out of here.
Bir koda ihtiyacı var. Seni dışarı çıkaracağım diyor.
As soon as you get on up here.
Giremedim. Tamamdır. Koş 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 koş. Burada bir şey çıkabilir karşımıza. F P S'im gidiyor. Ne oluyor?
Hey, I'm up here.
Bilgisayarım.
I see you.
Bilgisayarım ne oluyor?
<laughs> I should be able to follow you through the vents.
Köpek. Niye?
This way.
Abi pislik ya. Neyse enerji ver, verince buradaki ellerin şeyi açıldı. Şurada yine tutacak bir şey var.
Oralara gidemiyoruz. Al işte bak burada. Lan bu tatlı şey. Çocuklar öldürmüşler.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Bana güvenmen lazım dedi de ben sana güvenmiyorum biliyor musun ya? Hadi bay bay. Allah belanı versin senin. Ben gidiyorum. Ama <laughs> başka gidecek bir yerim de yok ki amına. Geri gitsem hiçbir şey olmayacak. İleri gitsem hiçbir şey olmayacak. Oraya da atlamak yani. Oğlum hiçbir şey yok lan. <laughs> Buradan gidemiyoruz. Her yer <laughs> Yapacak bir şey yok. Hadi. Bu ne? Bunlar ne? Orada mıyız lan biz? Tamam geldik. Enerji verilecek bölümdeyiz. Şimdi bunu buradan alıyoruz. Buraya veriyoruz. Ne? Ee, ne yapacağım? Böyle mi yapacağım? Dur. Yine gitti. He, nasıl yapacağız lan bunu? Dur. Peki bir saniye. Şöyle yapsam. Buradan geçsem. Tamam mı? Şuradan alsam. Tamam, bu kesemiyor şu anda. Bunu da buradan verdiğim zaman gidiyor. Hmm. Buraya ulaştırmamız lazım. Ulaştığı zaman hiçbir şey olmuyor. Böyle yapacağız o zaman. Buradan da böyle yapacağız ve enerji verecek. Yay. Kolum Allahsız sivrisinekler. Evet. Tren istasyonu muhtemelen işte tren işareti var. Game Station yazıyor. Hadi gidelim. Poppy de demişti Game Sta- e, tren istasyonu var yakınlarda diye. Burada köpek gibi F P S drop girdi karşı oyuna. Çok korktum bir tık şu anda. <laughs> Ananı sikeyim. Bırak.
So
Love. Isn't this exciting, Poppy? Very exciting, Mommy.
Bu heyecan verici değil mi? Poppy.
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working.
Bırak lan beni.
It'll be just like old times.
Bırak lan beni.
And if you win all three games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun.
Poppy'nin ağzını mı bağlamış lan bu?
Head to Musical Memory, and Mommy will get things started.
Ee, Musical Memory'e yardım et.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Dur git lan. Oğlum bu ne ruh hastası bir yaratık lan. Kapı açıldı. Şimdi Musical Memory dedi. Falan. Bunu indireceğiz muhtemelen. Başka şansımız yok. Tut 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 tut. Ne yapacağız lan burada?
Preparing for departure in three, two, one. Choo-choo!
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
Aa, sikim oldu. Bura mı açıldı? Evet. Oğlum burada da kan var ya. Ha, buradan.
I know when your birthday is. June twenty-eighth.
Ha buradan geçeceğiz tamam. Yan tarafım kocaman açıkmış. Ben körüm. Burayı açamıyoruz. Burada bir süpürge var.
Burada dedik. Ne oldu? F P S drop yedim. Bir şey geliyor ya. Ee, şurada şalter var. Tamam, ışıklar açıldı. Yeşil bir tane. Buna mı basacağım? Toplar doluyor. Zar mı top mu? Top. Aha dur dur dur. Ha o kaset çaları. Şimdi bunu açacağız. Toplar dışarı fışkırıyor. Bir kere daha basacağız. Kartı aldım. Dur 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 dur. Playtime kooperatifleri. Green Hand. Shoot green powder let temporary hold electric. Aa! on saniyeliğine şarjlanıyormuş. on saniye sonra bitiyormuş. Green Hand, ha, Green Hand'ın rea- yani reaksiyon gösterenler gösteren şeylere dokunursan reaksiyon gösteriyor. Ee, şeylerde de aynı şekilde timer varmış. Şu oluyormuş. Tamam. Anladım. Bir tık daha fışkırtacağız. Ee, şeyle aynıymış yani. Green Hand beş on saniye tutuyor ya. Onlar da aynı şekilde on saniye tutuyorlarmış. Şeylere. Şak. Şak. Bunları bağlamamız mı gerek lan acaba?
Onlar oraya geldi. İçini yıkadı onun. El çalışmaya başladı. El dönmeye başladı. Şimdi sanırsam birazdan buna şey yapacağız. Basacağız buna. No paint. No paint in machine. Boyayı nereden bulacağım? Oğlum bir şeyler oluyor lan. Ee, arkada bir şey açıldı. Dur. Gidebilir miyim buraya? Bura açılmış. Buranın sesi geliyormuş. Burayı anlamam bekliyormuş. Bir saattir. Şey. Tamam. Boyayı koyduk. Artık boya var. Sırada da bu var. Artık elimizin yeşil hali var. Şimdi buradan elektriği aldık. Buraya verdik. Verdi. Hoş. Çünkü onda da aynı zamanlayıcı var. Ha, buradan gidecekmişiz. Tamam.
Make a wish.
What the fuck is... Amına koyayım, ne oluyor?
Welcome to Musical Memory.
Az siktir.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Banzo uzak dur Banzo.
That's all. Good luck.
Hangi taraftan çık?
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat.
Bozo uzak dur.
Oh, that's the dinner bell. Good luck.
Yellow. Yellow. Red. Yellow. Red.
Tamam.
Yellow. Red. Green.
F P S drop.
Yellow. Red. Green. Yellow.
Yellow, red, green, yellow.
Yellow. Red. Green. Yellow. Yellow.
Yellow, red, green, yellow, yellow.
Round two.
Bitti mi?
Green.
Green.
Green. Blue.
Green blue mu?
Green.
Tamam.
Blue. Yellow. Green. Blue. Yellow. Blue. Green.
Uzak dur lan ben.
Blue. Yellow. Blue. Yellow.
Green, blue, yellow, blue. Yellow.
Green. Blue. Yellow. Blue. Yellow. Violet.
Ha? Green, blue, yel-, yellow, blue.
Green. Blue. Yellow. Blue. Yellow. Violet.
Green, blue, yellow, blue. Violet.
Green. Blue. Yellow. Blue. Yellow. Violet.
Orospu çocuğu. Lan Violet'i arkaya koymuşlar. Ben nereden bileyim onun olduğunu?
I'm in pain. Please help me.
Blue. Blue, yellow.
Blue, yellow.
Yellow, green.
Blue, yellow, green.
Blue, yellow, green, red.
Blue, yellow, green, red.
Blue, yellow, green, red, violet.
Blue, yellow, green, red, violet. Uzak dur lan benden.
Round three. Orange.
Orange mı? Orange.
Orange, white.
White.
Orange, white.
Orange, white.
Orange, white, yellow.
Orange, white, yellow. Hadi.
Orange, white, yellow, white.
Orange, white, yellow, white.
Orange, white, yellow, white, blue.
Orange, white, yellow, white, blue.
Orange, white, yellow, white, blue, green.
Orange, white, yellow, white, green. Ne?
Orange, white, yellow, white, blue, green.
Ah!
Orange, white, yellow, white, blue, green.
Orange, white, yellow, white, green. Oğlum çok fazla information bindiriyor. Unutuyorum. Prototip bunu bizi kurtardı. Bu mükemmel değil mi gibi bir şey yazıyordu. Oğlum orange, white, ben yellow, white, blue, white bir şey.
Yellow. Yellow, white.
Yellow, white,
Yellow, white, red.
yellow, white, red,
Yellow, white, red, green.
yellow, white, red, green,
Yellow, white, red, green, white.
yellow, red, oh.
Yellow, white, red, green, white.
Yellow, white, red, green, white,
Round four. Blue.
blue,
Blue, J.
white,
Blue, J.
blue, J,
Blue J heart.
Blue J Heart.
Blue J heart yellow.
Blue J Heart Yellow.
Blue J heart yellow five.
Blue J Heart P. Gelme lan.
Blue J heart yellow five.
Blue J Heart Yellow
Blue J heart yellow five heart.
Blue J Heart Yellow P Heart. Oha!
Round five. E heart Bergen Angela J turquoise yellow B snowflake Morgan yellow heart Anna turquoise snowflake turquoise J Anna red J Morgan Angela Anna white Matthew turquoise.
Oh, it broke. That's no fun. For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train. Look up. Take it.
Lan neyi nereden alacağım bir... Ha, buradan. Tamamdır. Tren kodunun birini aldı.
Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you.
Anne benle daha farklı yollarda biliyormuş oynamak için. Aslanlar, eee, artık videoyu burada bitiriyorum çünkü yoruldum. <laughs> Yeter. Görüşürüz.